Türk futbolunda yazılı olmayan bazı kurallar vardır, değil mi? İşte bugün bu kuralların hepsini yıkan, sisteme adeta meydan okuyan bir kulübü, Göztepe'yi konuşacağız. Şöyle bir bilmeceyle başlayalım. Süper Lig'de bir takım var, Göztepe. Ve bu takım çok başarılı. Ama işin ilginç yanı ne, biliyor musunuz? Başarılı olmak için yaptıkları her şey, Türk futbolunda aman sakın yapma denilen şeyler. Peki bu nasıl oluyor? Bakın, bir tarafta o bildiğimiz, alıştığımız düzen var. Hani yerli, güçlü bir başkan, komisyonla çalışan menajerler, kariyerinin sonuna gelmiş ama ismi büyük, pahalı yıldızlar. Diğer tarafta ise Göztepe'nin bambaşka bir dünyası var. Yabancı yatırımcılar, global bir gözlemci ağı, genç, başarıya aç ve adı sanı duyulmamış oyuncular. Hatta sahada bile alışılmışın dışında üçlü savunma gibi taktikler deniyorlar. Asıl soru şu, bu kadar ters bir model nasıl işliyor? Şimdi Göztepe'nin bugününü anlamak için önce biraz geçmişe gitmemiz lazım. Çünkü onların hikayesi gerçekten de zirveden uçuruma, sonra tekrar zirveye uzanan inanılmaz bir yolculuk. Yani Göztepe'nin tarihine baktığınızda böyle dümdüz bir çizgi görmüyorsunuz. Tam bir hız treni gibi. Düşünün, bin dokuz yüz altmış dokuzda Avrupa'da yarı final oynayan ilk Türk takımı oluyorlar. Bu inanılmaz bir zirve. Ama sonra bir düşüş başlıyor. iki bin yedide ise tam bir çöküş. Kulüp amatör lige kadar düşüyor. Arada iki bin on yedide Süper Lig'e müthiş bir dönüş var ama iki bin yirmi ikide bir kez daha küme düşüyorlar. İşte bu son düşüş her şeyin bittiği yer olabilirdi ama tam tersine bir devrimin başlangıcı oldu. Kulübün o en dipte olduğu, amatör ligde mücadele ettiği günlerde taraftarları asla pes etmiyor. Hatta o dönemde yazdıkları bir isyan marşı var bilirsiniz. Issız kuytu köşelerden andolsun ki döneceğiz diyorlar. Bu marş sadece bir şarkı değil, bir yemin aslında. Kulübün kimliği haline geliyor. İşte o iki bin yirmi ikideki küme düşüşü dönüm noktası oldu. Çoğu kulüp böyle bir darbeden sonra dağılır gider. Ama Göztepe'de tam tersi oldu. Sahneye futbol dünyasının alışık olmadığı bambaşka bir felsefeye sahip bir isim çıktı. Rasmus Ankersen. Peki kim bu Rasmus Ankersen? Bakın, kendisi aslında sakatlık yüzünden futbolu erken bırakmak zorunda kalmış eski bir altyapı oyuncusu. Ama bu onu yıldırmamış. Başarıyı bir takıntı haline getirmiş ve en iyiler nasıl en iyi oluyor sorusunun cevabını bulmak için dünyayı gezmiş. Yüksek performans üzerine kitaplar yazmış, Brentford'da Premier Lig'e taşıyan modelin de mimarlarından. Ve sonunda çok temel bir sonuca varmış: yetenek her şey değil. Asıl önemli olan şey açlık. Peki nedir bu açlık? Ankersen'e göre bu sürekli kendini geliştirme arzusu, konfor alanından çıkıp kendini kanıtlama isteği demek. Yani yeteneğin olabilir ama eğer aç değilsen, daha fazlasını istemiyorsan bir noktada tıkanırsın diyor. Başarının gerçek anahtarı işte bu doymak bilmez istek. Ve Ankersen bu felsefesini uygulamak için mükemmel bir yer buldu: Göztepe. Tutkulu taraftarı, yeni stadı, uzun vadeli bir proje için biçilmiş kaftan.
iki bin yirmi ikide kurduğu Sport Republic şirketiyle Göztepe'nin yüzde yetmişini satın aldı. Bu, Türk futbolu için tarihi bir andı. Çünkü ilk defa bir yabancı yatırım grubu bir Türk kulübünün çoğunluk hissesine sahip oluyordu. Tamam, felsefeyi anladık. Peki bu Göztepe modelinin pratikteki karşılığı ne? Yani bu açlık felsefesi sahaya, transferlere nasıl yansıdı? Hadi gelin şimdi işin mutfağına, Göztepe modeline daha yakından bakalım. Model dört ana sütun üzerine kurulu. Birincisi sabır. Hani bizde alışık olduğumuz panik transferleri falan yok. İlk transfer döneminde harcanan net para sadece iki yüz bin euro. İkincisi istikrar. Takımı bir üst lige çıkaran teknik direktör Stanimir Stoilov'la yola devam ettiler. Üçüncüsü akıllı pazar kullanımı. Özellikle iç pazarda şişirilmiş bonservis bedelleri ödemek yerine serbest kalan ya da farklı anlaşmalarla ucuza getirebilecekleri oyunculara yöneldiler. Ve dördüncüsü, en önemlilerinden biri, küresel gözlemcilik. Yani kendi ağlarını kullanarak kimsenin bakmadığı pazarlardan oyuncu buldular. İşte bu yaklaşımın somut örnekleri. Bakar mısınız? Romulo Cruz'u iki buçuk milyon euro ile alıp dört büyükler dışında lig rekoru kırarak yirmi milyon euroya satıyorlar. Taha Altı kardeşi Southampton'la yapılan başka bir anlaşma sayesinde bedelsiz kadroya katıyorlar. Nijerya'dan on sekiz yaşında buldukları Anthony Dennis bugün orta sahanın yıldızı. Veya Efkan Bekiroğlu gibi değerli bir Türk oyuncuyu bonservis ödemeden alıyorlar. Bu sadece transfer değil, resmen bir yatırım stratejisi. Ve bu oyuncuların geldiği yerlere bir bakın. Nijerya, Brezilya, hatta Ürdün. Yani diğer kulüpler hep bildik menajerlerin önerdiği tanıdık pazarlara bakarken Göztepe gerçekten de dünyanın dört bir yanını tarıyor. İşte küresel ağ dedikleri şey tam olarak bu. Peki kağıt üzerindeki bu akıllıca planlar, bu farklı model sahaya nasıl yansıdı? Yani sonuçlar ne oldu? İşte şimdi en heyecanlı kısma geliyoruz. Rakamlar her şeyi anlatıyor aslında. Kadro değerine baktığınızda ligin en düşük yedinci takımı. Yaş ortalamasına baktığınızda en genç dördüncü takım. Ama lige bir bakıyorsunuz, ikinci sıradalar ve ilk altı haftayı namağlup geçmişler. Yani paranızın karşılığını almak diye buna denir. Bu tablo bize şunu söylüyor. Genç ve ucuz bir kadroyla da zirveye oynayabilirsiniz. Ve bu başarının motoru özellikle orta sahadaki o genç üçlü. Deniz, Radney ve Olaytan. Yaş ortalamaları sadece yirmi üç ama istatistiklere baktığınızda ligi domine ediyorlar. İşte Ankersen'in o açlık felsefesinin sahadaki vücut bulmuş hali tam olarak bu oyuncular. Şimdi düşünelim. Yabancı sahip, yabancı hoca, veri odaklı transferler, genç ve adı sanı duyulmamış oyuncular. Yani Türk futbolunda bunlarla olmaz denilen ne varsa Göztepe onu yapıyor ve başarılı oluyor. Bu durum bütün düzeni, bütün alışkanlıkları sorgulatıyor. Bu yüzden şu soruyu sormak lazım. Göztepe bir şeyleri fena halde yanlış mı yapıyor, yoksa aslında herkesin doğru bildiği mi yanlıştı?